Sağlıkçı mısın?
Yok abi ya. Arkadaşlar okey'e daldık. 708 lira girdi arkadaş.
Oo. Sen ne iş yapıyorsun peki kanka?
Ben normal şoförüm.
Taksi şoförü.
Yok yok. <laughs>
<laughs> Kaç yıllık şoförsün?
4 yıl.
Şu an mesela kaç para maaş alıyorsun aylık?
Ben maaş 5000 lira.
Ha, asgari ücret ne kadar?
4250.
Bu işten sence geçim yapabilir misin? Evini
Abi evli bir kişi yapamaz. Bekar olduğu için ek iş yapıyor ister istemez.
sen peki yapıyor musun?
Yok. Ben yapmıyorum.
Niye okey oynuyorsun ki? <laughs> Ve ben 680 lirayı 12 saate toparlayamıyorum. Tanıdığım insanlar var böyle. Kapalı çarşıda kuyumcuymuş ya. Ya bu adam batmış gelmiş şimdi taksicilik yapıyor. Bu iş sizin çıkış yolunuz değil abi.
Şu ülkede ticaretten başka bir iş yapılmaz. Asgari ücretle birisinin yanında emir kulu olarak geçim gitmez.
Evet arkadaşlar, son gelen zamlardan sonra, enflasyonun yükselmesinden sonra taksi piyasasında güncel rakam nedir? Kazanç nedir? Kiralayan bu işten karlı çıkar mı? Şoför bu işten ne kadar para kazanır? Bu konularla alakalı çok fazla soru geldi ve araba kiralamak için bana ulaşan kişiler oldu. Ben şimdi bunların hepsine güncel bir video çekerek sizlere cevap vermek istiyorum. O yüzden lütfen can kulağı ile dinleyin. Çünkü bir önceki anlattığım videolarla arasında büyük uçurumlar olacak bu anlattığım içeriğin içerisinde. Geçtiğimiz 2021 ayının yaz ayında gerçekten takside altın çağı denecek şekilde güzel bir iş vardı ve buna nazaran taksi şoförlerinde, taksi işletmecilerinde büyük bir şımarıklık söz konusuydu arkadaşlar. Yani bunu inkar edecek olan adam varsa çıksın gelsin karşıma, desin ki ya ben kazanmıyordum kardeşim desin, ben de alnını karıştırayım. Çünkü yani şoföründen tut, efendime söyleyeyim işletmecisinden tut, araba satanından tut, yani dıdısından dıdısına herkes bu iş üzerinden gerçekten iyi paralar kazandı. İyi paralardan kastım nedir? Çıkıp da dünyaların sahibi olmuyorsun tabi ama en azından ekonominin orantısına göre kazancın iyi oluyor. Alım gücü kıyaslamasına göre senin de gelirin biraz daha yüksek oluyor. Şimdi şu an durum ne? Ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar yakıta gelen bir zam var. Bunu herkes biliyor. Ve bu yakıta gelen zamdan sonra ya bir arabanın günlük yaptığı kilometre ortalama 300 ile 500 arasındadır, tamam mı? Yani ben gece şoförü olarak benim ortalama yapmış olduğum kilometre 170 falan. 200 kilometre üzerinden baz alarak ben hesap yapacağım şimdi. Eskiden ben dizel arabada, yani bu zamlardan önce 35 kuruş 40 kuruş çekiyordu benim arabam, çalıştığım araba. En fazla 40 kuruştan hesaplasam 100 kilometre 40 TL yakıt alıyordum. 200 kilometrede 80 TL yakıt alıyordum. Tamam mı? Bakın.
40 kuruş falan yakıyordu. Hadi diyelim 45 kuruş olsun. Şoförden şoföre fark eder ama yani etse de en fazla 5 kuruş 6 kuruş fark eder. Ahım şahım bir fark olmaz. O da o günün trafik durumuna vesaire bağlı bir durumdur. Şimdi yolcu çıktı. Gel gel ıslanmışsın gel.
Eyvallah abi.
İnşallah yakındır gideceğin yer.
Bağcılar. Medipol Üniversite Hastanesi var ya.
<laughs> Sağlıkçı mısın?
Ay, yok abi ya. Arkadaşlar okey'e daldık. 700-800 lira girdi arkadaş.
Oo.
Bayağı da yancımız vardı. Şey
Bu çocuğun ne geliri var ki ya?
abi işte motorcular günlük kazanıyorlar 400-500 lira para.
Otur. Ha, şu an para kazanıyor tabii onlar.
Tabii son bayağı ya.
İyi hesap girmiş ama ha.
Bayağı dalga geçti.
<laughs> Sen ne iş yapıyorsun peki kanka?
Ben normal şoförüm.
Taksi şoförü.
Yok yok. <laughs> Tekstil firmasının şoförü yani.
<laughs>
Normalde işim muhasebe de. Askere gidene kadar öyleyiz.
O zaman tam üzerine denk geldin, yemin ediyorum. Şimdi ben YouTube'da içerik üreticiyim, tamam mı?
Video çekiyorsun belli o zaman.
Şu an evet bir video çekiyorum taksi kazancıyla alakalı. Sen de hazır şoförlük yapıyorsun.
Evet.
Sana da birkaç soru sorayım.
Tamam.
Ben anlatacağımı anlatayım. Arada sana da sorular sorayım, olur mu?
Olur.
Şimdi eskiden 40-45 kuruş yakıyordu araba. Diyelim ki abi 50 kuruş olsun, tamam mı?
Aynen.
Şu an yakan araba, yani dizel bir araba abi en kötüsü 90 kuruş yakıyor. 100 kilometre yol yapsan 90 lira yapar. 200 kilometrede 180 lira yapar. Şu an bu taksimetreye gelen zamdan sonra araçlarda yevmiyeler arttı. Yani yevmiye dediğim, daha önceki videoları eğer izlediyseniz benim vermiş olduğum kira bedeli diye biz buna yevmiye deriz. Ben eskiden 325 TL veriyordum. Şu an çıplak olarak yarım gün kirası 400 lira ve ayrıyetten 50 TL, 60 TL falan da sigorta parası. 460. Gece şoförü olarak ben arabayı yıkatıyorum. 480 lira yapıyor, 20 lira veriyorum. Ortalama olarak da benim ortalama 200 TL'de bir yakıtım oluyor. Ne yaptı abi? 680. Şimdi ben taksimetreye gelen zamdan sonra insanlar artık taksiye binmemeye başladı. Ve ben 680 lirayı 12 saate toparlayamıyorum, tamam mı? O yüzden abi taksi şoförü olmak için, yani evet biliyorum enflasyon yüksek, herkes bir ekonomik krizi içerisinde ve genelde bu işi yapmak isteyen insanlar diyor ki ya ben battım abi. Var yani tanıdığım insanlar var böyle. Kapalı çarşıda kuyumcuymuş ya. Ya bu adam batmış gelmiş şimdi taksicilik yapıyor. Ama bu iş sizin çıkış yolunuz değil abi. Çıkış yolu olarak görmeyin bu işi. Bu iş bir meslek olarak yapılırsa varlık zamanındaki gibi kanaatkar olabilirsin. Yoksa bu işten de kısa zamanda vazgeçebilirsin. Bunun haricinde şimdi arkadaş da şoförmüş. Normalde de ben de muhasebeciyim de denk geldi üzerine. Şu an mesela kaç para maaş alıyorsun aylık?
Ben maaş 5000 lira.
Ha, asgari ücret ne kadar?
4250.
Keş mi? Zamdan sonra mı oldu 5000 lira?
Ha, aynen.
Kaç saat çalışıyorsun?
Benim tanıdık olduğu için bazen iş bulabilir. Bugün işe gitmedim. İş olduğu zaman gidiyorum. Genelde sabah gidiyoruz 10'da, akşam 6-7'de geliyoruz. Rahatım.
9 saat falan yapıyor. Yani 10'dan akşam 6'ya.
Aynen 9-10.
Ya de ki 10 saat, tamam mı?
Aynen.
10 saatte şu an gerçekten iş yerine girip maaşlı bir şekilde çalışan şoförler taksi şoföründen çok çok karlı durumda.
Genelde 10 saat çalışıyorlar.
O yüzden arkadaşlar taksiyi bir kurtuluş yolu olarak görmeyin şu an.
Aynen öyle.
Ama yazın durum neyi gösterir bilmiyorum. Yazın iş oluyor evet ama yani yakıt olduğundan çok çok Fazla alıyorsun. 1 kilometrede bir arabanın 1 lira yapması demek, sen dolu gidiyorsan eğer gittiğin yoldan dolu geri gelmen lazım. Ama onu da yapamıyorsun. Müşteri çıkmıyor çünkü geri dönüş yolculuğu olmuyor. Kaç yıllık şoförsün?
4 yıldır.
Bu işten sence geçim yapabilir misin? Evini...
Abi, evli bir kişi yapamaz.
Ama 5000 lira da kötü bir para değil yani.
Ya tanıdık olduğu için normalde her şoför asgari ücretle çalışır.
Asgari ücret geçim sağlayabilir mi sence bir insan?
Hayır tabii ki.
Bekar bir insan yapamaz değil mi?
Elbet bekarların da bekar olduğu için ek iş yapıyor ister istemez.
Sen peki yapıyor musun?
Yok, ben yapmıyorum.
Niye okey oynuyorsun ki? <laughs> Sen kaybetseydin eğer paran var mıydı, ödeyebilir miydin?
Tabii. Olmadan da gidilmez oraya.
Mesela bir günün nasıl geçiyor? Arabaya nasıl bakıyorsun? Evleneceğin zaman şoför imajı senin için artı mı eksi mi? İleride kendini nerede görüyorsun mesela? Bu gibi sorulara cevap alabilir misin?
Abi şu an şu ülkede ticaretten başka bir iş yapılmaz.
Doğru diyorsun.
Ticarete gireceksin. Asgari ücretle birisinin yanında emir kulu olarak geçinilmez. Bu ülkede şu an bu durum böyle.
Maalesef öyle.
İleride ticaret, askere gideceğim. Askerden sonra ticaret.
Umuyorum ki sorduğunuz sorulara cevap olabilmişimdir. Bununla alakalı ikinci bir içeriği çekmek istiyorum ama sorular üzerine çekmek istiyorum. Lütfen siz sorularınızı bana yorumlar kısmından yazın. Ben bugün bu arabayı bırakıyorum iş durumundan dolayı. Artık kendi evimde bir stüdyo oluşturdum. Stüdyodan yeni bir içerik çekip sorularınızı cevap olmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen kanalımda vakit geçirmeyi unutmayın. Oynatma listeleri var. Oynatma listelerinde vakit geçirmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Dostça kalın.